Şeyh Bedrettin birçok anlamda hem sinemacıların hem oyuncuların hem yönetmenlerin e, iştahını kabartmış, çok arzu ettikleri bir projeydi. Benim çünkü geriye dönük onlarca arkadaşla bu tür sohbetlere tanıklığım var. Ama bu projeyi hayata geçirmek bu ekibin e, ilki oldu. Hal böyle olunca bir ilk başarıldı. En azından iyidir ya da kötüdür ama çıta budur artık. Bundan sonra çekilecek Şeyh Bedrettinler bunun üzerine çıkmak durumundadır. Bu yanıyla benim filme motivasyon gücü katması bağlamında bu vurgumun önemli olduğunu düşünüyorum. Çok kıymetli bir çalışma oldu her şeye rağmen. Covid dahil bu projenin diğer projelerle kıyaslanmayacak kadar ayrık, özel durumları var. Bunlar da e, ciddi problemler yaratmış. Örneğin sponsorluk noktasında hiç kimseye yaslanmayan, ideolojik olarak herhangi bir yapının denetimi altında olmayan, bu yanıyla yüz otuz üzerinde sivil toplum örgütünün kişisel ya da kurumsal ortak katılımcılığıyla yapılmış İ M C usulü bir film bu. Dolayısıyla Şeyh Bedrettin'in felsefesine denk düşen bir e, kolektif akılla, kolektif dayanışmayla çekilen bir film bu. Dilerim Covid de dahil birçok nedenle, o popülist baskılarla ya da politik bir takım engellerle karşılaşmaz ve yolu açık olur. Ben şansının fazla olduğunu düşünüyorum. Ama e, sürpriz gelişmelerle belki çelme takılabilir bu projeye. Bu nedenle bütün duyarlı insanları, sanatseverleri bu filmi seyretmeye, beğendikleri andan itibaren de bir dostlarına mutlaka empoze etmeye davet ediyorum. Çünkü ben iddia ediyorum ki finalde bu filmi seyredip çıkarlarken masmavi gülücüklerle çıkacaklar. Umutla, sevgiyle.